Sevgili arkadaşlar, şimdi Karakurt'tayız. Karakurt'ta çok güzel bir müstakil evimiz var. 877 metrekare, 2+1, yerden ısıtma, doğalgaz zaten dibine kadar gelmiş. Doğalgazı alabilirsiniz. Arkasında kocaman bir alanımız var. Çok güzel. Hele manzaraya bir bakın şöyle. Hemen manzaraya bakıyoruz. Manzaramız zaten şahane. Önü hiçbir zaman kapanmayacak.
Manzara süper ya.
Ön taraf park. Park alanı görüyorsunuz. Nur Hanım, siz bu konuda ne diyorsunuz?
Muhteşem bir yer. Harika da havası var.
Tuttum bu. Bir de Volkan Başkan'ın dediği gibi lezzetli bir yer.
Lezzetli bir yer, evet.
Aynen. Bakın şimdi evimizi geziyoruz. Atalay abi, tabii içeride horoz ve tavuklar da var. Burayı da satarız.
<laughs> Aynen, horozlar.
Evimiz hiçbir masraf yok. Bakın şöminemiz, mangalımızı çok rahat yapabiliriz arkadaşlar. Kamelyamız.
Ha, horozumuzu gördün mü?
Evet, horozumuz orada.
Evet, buradayım diyor kendileri.
Aynen. Bakın bahçemiz, peyzaj alanımız. Yerden sulamamız var. Çim sulamamız artı ağaç diplerinde damlama sistemimiz var arkadaşlar. Buraya çok güzel bir havuz olur. Dediğim gibi 877 metrekare. Hiçbir masrafı yok. Şimdi evin içine gireceğiz, bakacağız.
Hatta Özcan Bey, buraya yeniden bir tane daha villa yapabiliyoruz bu alana.
Aslında dediğim gibi çift villalık bir yer ama tek bir müstakil yapılmış.
İkiz villa gibi yine. Kesinlikle.
Bu üst kata bakın şöyle göstereyim. Temeli çok çok sağlam yapılmış. Üstüne bir daire daha çıkabiliriz. Yandaki villamız gibi.
Evet.
İçerisinde gezelim. Hiçbir
Kamera sistemimiz var.
kamera sistemi, her şey var. Uydu sistemi, kamera sistemi.
Evet, yerden ısıtmalı aynı zamanda.
Evet. Bakın içerisini gezdiriyorum ben size. Eşyalar bu fiyatı dahil arkadaşlar. Her şey çim biçme makinesine kadar eşyalar da dahil.
Dağınık ama.
Görüyorsunuz şöminemiz de var. Her şey dört dörtlük. Hiçbir masraftan kaçınılmamış. Hiçbir masraftan kaçınılmamış bir dairemiz. Bakınız. Beni de gördünüz orada el sallıyorum. Kapatıyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Eşyalar dahil fiyatımız. Bence kaçırmayın derim. Eşinizle, akrabanızla, misafirlerinizle, dostlarınızla gelin burada. Hem kalın.
Yani güzel bir hafta sonu, tatil, her şey yapılır burada.
Evet, son
En güzel yanı da Salkım Söğüt. Ben çok severim.
çok güzel.
Bakar mısın?
Hiçbir masraf yok arkadaşlar. Kamelyası falan çok çok güzel. Dediğim gibi manzarası çok güzel.
Güzelliğe bak ya.
Önü hiçbir zaman kapanmayacak. Değerlendirin. Görüşmek üzere.